Fetihlerin Çağı. Roma Cumhuriyeti büyümeye başladığında etrafında kıskanç gözler vardır. İlk hedef İtalya'nın kalbidir. Samnitler, Etrüskler, Latinler birer birer diz çöker ama asıl düşman uzaktadır: Kartaca. Tunus kıyılarında doğmuş, zengin ve deniz gücüyle ünlü bir şehir devleti. Milattan önce iki yüz altmış dörtte başlayan Pön Savaşları, iki süper gücün çarpışmasıdır. Birinci Pön Savaşı denizde olur. Roma denizcilikte ustalaşır. İkinci savaşta sahneye bir isim çıkar: Hannibal Barca. Alplerin karlı tepelerinden fillerle geçer, İtalya'ya girer. Trasimene Gölü, Cannae, Trebia. Roma ağır kayıplar verir ama Roma asla pes etmez. Konsül Scipio Africanus savaşın kaderini değiştirir. Zamada Hannibal'ı yener, Kartaca düşer ve milattan önce yüz kırk altıda Roma askerleri o efsanevi şehri yakar. Kartaca yok edilmeli diyen Cato'nun sözü gerçek olur. Artık Akdeniz bir Roma gölüdür.